Merhabalar, evet Didim Yeni Mahalle'deyiz. Yeni Mahalle'de konumu gerçekten harika. dört artı bir full eşyalı bir dubleks daire tanıtacağız. Hastaneye yüz metreyiz. Migros, Carrefour tarzı alışveriş merkezlerine de sadece yürüme mesafesinde üç dört dakikalık mesafedeyiz. Evimiz full eşyalı, metrekare olarak Didim'in en büyük dairelerinden biri. İçindeki eşyalar da gerçekten çok kaliteli ve çok güzel. Önümüz park alanı. Evimizde hemen şu üst tarafta bizim tabelamızın olduğu yerdeki cam balkonlu olan yer. Ekstra üst katta da büyük bir terası var. Evet, evimizin fiyatı dört milyon dokuz yüz bin T L. Ee, şimdi içeriye gideceğiz. İçeride çekimlerine devam edeceğiz. Evet, tekrardan evimizin içinden merhabalar. Evimiz dört artı birde gerçekten metrekare anlamında mükemmel bir daire. Full eşyalı olarak satılık. Aşağıda da bahsettim size zaten. Bölge olarak da denize bir kilometre uzaklıktayız. Alışveriş yerlerine de sadece iki üç dakikada ulaşabileceğiniz mesafedeyiz. Evimiz gerçekten çok güzel. Evet, şimdi giriş kısmında bir koridor karşılıyor bizi. Hemen burada sağ tarafta bir tane banyo tuvaletimiz var. İçinde görmüş olduğunuz bütün eşyalar artık sizin. Evet, e, odalarımızın hepsinde klima var. Onu da söyleyelim. Burası alt kattaki yatak odalarımızdan biri. Buraya isterseniz iki tane tek kişilik yatak ya da bir tane çift kişilik yatak, büyük bir dolap rahatlıkla koyabiliyorsunuz. Burada küçük bir balkonunuz var. Sadece bu odaya ait olan bir balkon. Onun dışında evin gerçekten tamamı balkon, öyle söyleyelim. Bir de Didim'in en güzel balkonları bu bölgede. Buranın imar durumu çünkü buna çok müsait. Böyle geniş geniş, büyük büyük balkonlar çıkıyor. Bütün camlarla hepsi kapatıldı balkonların. E, perdeleri var. İsterseniz bunları tamamıyla açıp açık balkon olarak da kullanabiliyorsunuz. Evet, bu odamızı gördük. Şimdi alt kattaki salon ve mutfak alanına doğru geçiyoruz. Evet, gördüğünüz gibi çok büyük bir salon mutfağımız var. Ortalama otuz beş metrekareye yakın bir salon mutfak alanı var. Yine klimamız mevcut. Beyaz eşyalarımızın hepsi var. Mikrodalga fırınına kadar hepsi özenle yeni Bosch marka, Regal marka e, beyaz eşyalar. Bunların da gördüğünüz gibi çoğu kullanılmamış. Öyle söyleyelim. E, binamızın önü parktı. Aşağıda bahsettim size. E, burada da tekrardan söylemek istiyorum. Şimdi buradaki e, detayı böyle Emre biraz daha detaylandır. Evin eşyaları gerçi sıfır ayarında eşyalar. Keyfe keder değişiklikler yapabilirsiniz. Onunla ilgili e, bizim size herhangi bir diyeceğimiz olmaz ama şu an kullanılabilir eşyalar. Hepsi de gayet dört dörtlük eşyalar. Kamera sistemimiz var. Evin bütün koridorlarında, odalarında, balkonlarında, her tarafında kamera da var. Buradan onu izleyebiliyorsunuz. Beko marka bir klimamız var.
Evet, burada da evimizin en güzel bölgelerinden biri olan balkonumuz var. Direkt park alanına doğru bakıyoruz. Önümüz açık. Hiçbir zaman kapanmıyor. Burası park, belediyenin resmi park alanı. Aracınızı hemen evin ön tarafına doğru koyabiliyorsunuz. Burada güzel bir salıncağımız var. Yine camlarımızın hepsi böyle sürgülü, tamamıyla açılabiliyor. Sonradan kapatılmış. Ev sahibi böyle yapmış. Güneş çünkü güney cephe olduğu için e, hep burada e, üstüne doğru geliyor evin. O yüzden böyle perdelerle de e, kapatmış, muhafaza etmiş. Evet, burada yine dört kişilik bir yemek masası var ve böyle L şekilde gerçekten çok güzel, çok büyük bir de balkonu var buranın. Büyük büyük camlar vardı içeride, onları da fark ettiniz. Burası o yüzden aydınlık gözüküyor çok. Evet, bu balkonlara e, Didim'de sadece bu bölgede ulaşabiliyorsunuz. Çok satılık daire yok burada. E, fiyatından da bahsettim, dört milyon dokuz yüz bin T L. E, bu ev için gerçekten çok uygun rakam. E, burası fırsat bir daire, öyle söyleyelim. Evet, şimdi alt katımızı tamamıyla gezdik. Şimdi üst kata doğru çıkacağız. Böyle merdivenlerimizde de e, mermer detayının üstünde kırmızı halı konulmuş. Bu da ayağınız kayabilir mermerde. Burası biraz da koruma amaçlı yapılmış. Gayet de bence hoş olmuş. İstenirse sökülebilir. Tekrardan mermer görüntüsüne kavuşabilirsiniz. Evet, alt kattaki odalarımızı gezdik. Odamız ve salonumuzu gezdik. Şimdi üst kattaki geniş odalarımızın hepsine tek tek bakacağız. Evet, burası gayet geniş bir oda. Burada ev sahibinin özel eşyaları var. Sadece onları alacak. Onun dışındaki bütün eşyalar size ait kalacak. Çok büyük bir yatak dolabımız var. Daha da büyük bir dolap konulabilir. Burası hemen hastaneye yüz metre. Hemen hastane karşıda gözüküyor. Emre, şu camdan istersen şöyle göster. Yeni ek binası da yapılıyor hemen. Karşıdaki camlı yer hastanemiz. Sol tarafta hemen yukarıya doğru çıktığımızda Carrefour. Migros hemen karşımızda yine. O da çok yakın. Ve burada bütün alışveriş yerlerine, pazara, e, otogara, hastaneye hepsi çok yakın. Çok güzel bir ev. Evet, burada şöyle bir tane de üst katta banyomuz var. Evet, bu banyomuzu da gösterdik. Şimdi şuradaki yatak odamıza giriyoruz. Yatak odamızda yine çift kişilik bir yatağımız, büyük bir dolabımız mevcut. Burada yine makyaj için bir tane dolabımız var çekmeceli. Buradan terasa çıkışımız var. Üst katta da güzel bir terasımız var. Bu iki odanın kullanabileceği güzel bir teras alanı var. Onlara birazdan diğer son odadan çıkacağız. Buradan göstermeyelim, sürprizi kaçırmayalım. Çünkü çok güzel bir terası var. Evet, burası da Dördüncü yatak odamız oldukça büyük, gördüğünüz gibi aşağıdaki salonla hemen hemen aynı. Burada şöyle bir şey de yapma şansınız var. Burası ön tarafa doğru, yani bu park alanına doğru bakıyor. Ee, burayı salon olarak kullanabilirsiniz. Teras burada olduğu için. Salondan, burada çünkü mutfak tesisatı için bir alan yapış, yapılmış. İstenirse buraya ekstra bir mutfak daha yapabileceksiniz. Onların hepsini size tek tek anlatacağım. Hatta buradan bir deniz manzarası bile var. Gel şöyle Emre. Evet, şöyle çapraza doğru biraz yanaş. Çok yakın olmamak kaydıyla denizi de buradan görebiliyoruz. Medusa'nın olduğu sahile doğru bakıyoruz buradan. Ben rahatlıkla çıplak gözle görebiliyorum. Evet, burayı salon olarak kullanabiliriz. Aşağıya yatak odasına çevirebiliriz. Buradan terasa çıkabiliyoruz ve biraz önceki odadan da yine terasa çıkıyoruz. Terasımızda gördüğünüz gibi üstü kapalı, komple sürgülü cam. Hepsinde perdeleri de var. Bunların hepsini dediğim gibi açabiliyorsunuz. Şu şekilde göstereyim size isterseniz. Şimdi bunun kilidi var. Şöyle aşağı indirdik. Burayı kapattık. Buradan şunu açıp şöyle tekrardan hepsini tek tek açabiliyorsunuz. Bunu da göstermiş oldum. Yine ön tarafa doğru bakıyor. Bu taraf zaten direkt park tarafına doğru bakıyor. Evet, mutfak tesisatımızın olduğu yer burası. Buraya istenirse şuraya böyle alçıpandan kapatılıp komple buraya bir mutfak tesisatı yapılabilir. Mutfağı burada rahatlıkla kullanabilirsiniz. Dediğim gibi bu eşyaların hepsi size ait. Şöyle burayı da kapatalım. Rüzgar da var bugün. Çok da ses yapmasın. Sadece görmeniz için bu camları açtım. Bu camların hepsi şu an çok maliyetli, çok pahalı. Ama ev sahibi sağ olsun sizin için bunların hepsini hazırlamış. Perdelerine kadar her şeyi takmış. Burada bir depomuz var. Bu depo alanını da gösterelim. Şurada ışığı var, yakayım. Buraya da ekstra valizlerinizi falan rahatlıkla koyabiliyorsunuz. Bölge itibariyle gerçekten harika konumda. Çarşı merkezin içinde denize yürüyerek gidebileceğiniz mesafede dört artı bir full eşyalı evimizin fiyatı dört milyon dokuz yüz bin T L A H S İnşaat Emlak tarafından satılıktır.